Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, saygılar. Arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Bugün aşure yapacağız inşallah. Aşure ayındayız. Daha erken yapacaktım arkadaşlar. Bir türlü tek getiremedim. Yani çocuklara, torunuma falan da baktığım için. Bugün boş günüm. Allah'a şükür. Hemen onu da değerlendirip aşuremi kaynatmak istedim. Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerim, bir kiloya yakın yarma buğdayım vardı. iki üç kere kirli suyu çıkana kadar önce güzelce yıkıyoruz. Ondan sonra da akşamdan suyumuzu soğuk suyumuzun içine koyup bekletiyoruz sabaha kadar arkadaşlar. Ben içerisine buğdayımın bir bardak, bir bardak nohut, bir bardak da fasulye ekliyorum. Onları da sabaha kadar hepsini birlikte bekletiyorum arkadaşlar. Sabah kalkınca da şöyle bir tencereme koyuyorum. Güzelce ağır ağır kaynaya kaynaya yumuşayana kadar pişirmesini bekliyorum. Düdüklü tencerede de ayrı olarak haşlayabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bütün malzemelerimi eklemedim. Kuru yemiş içindeki çerezleri, üzümünü falan biraz sonra ekleyeceğim. Şu anda sadece fasulyem var, nohudum var ve buğdayım var arkadaşlar. Önce bunları güzelce bir kaynatacağım inşallah. Yumuşayıp da şöyle kendilerine kıvamına geldiği zaman sırasıyla öbür malzemelerimi ekleyeceğim arkadaşlar. Cevizimi, üzümümü falan da birden eklediğim zaman şimdi o zaman aşurenin rengi siyah oluyor. Siyah olunca da fazla ben sevmiyorum arkadaşlar. Siyahlamaması için hepsini sonradan ekleyeceğim. Sırasıyla da ve bunları sizlere göstereceğim inşallah. Nasıl yaptığımı sırasıyla anlatacağım inşallah sevgili izleyiciler. Malzemelerimizin cevizini yıkayacağız arkadaşlar. Ben öyle yaptığım şekilde anlatıyorum. Tabii ki herkes istediği şekilde yapabilir.
Cevizimi önce bir ılık suda arkadaşlar bekletiyorum. Çünkü ıslatıp yıkadığımız zaman göreceksiniz ki de simsiyah suyu çıkıyor cevizi direkt attığımız zaman. Ben kararmaması için önceden cevizimi yıkadı, yıkayacağım, bekleteceğim. Üzümümü haşlayacağım, bekleyeceğim arkadaşlar. Kayısımı, fındık, fıstık artık evinizde ne varsa onlar size kalmış, sizin tercihiniz. Birazdan arkadaşlar bu böyle kaynadıktan sonra bakın tekrardan sizlere döneceğim arkadaşlar. Sırasıyla hepsini anlatacağım Rabbimin izniyle inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, iyice aşurenin buğdayını güzelce kaynattım özleşene kadar. Gördüğünüz gibi şöyle şu rengini kıvamını alana kadar yoğun kıvamını aldı. İçerisine doğramış olduğum kayısılarımdan ekledim arkadaşlar. Taze kayısı ekledim. Gördüğünüz gibi iyice kaynayıp yani özleşmesini bekledim. Şimdi artık sırasıyla şurada hazırlamış olduğum arkadaşlar göstereyim sizlere. Haşlamış olduğum güzelce o siyah suyunu çıkmasını bekledim. Kaynattım, yıkadım. Üzümlerim var. Burada karışık fıstıklarım var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Artık evinizde hangi malzemeleriniz varsa. Cevizimi yıkadım arkadaşlar. Yine o siyah suyunun çıkması için. Fındığım var arkadaşlar böyle. Fındığımı da kırdım. Çok ezilmemesi için çok şöyle çok hafif bir kırdım arkadaşlar. Blender'a koymadım. Fazla ezilmesin diye. Şimdi sırayla bütün malzemelerimi aşuremin içine boşaltacağım arkadaşlar. Tenceremin içine boşaltacağım yani. Hangi malzemeniz varsa arkadaşlar, sevmediğiniz de varsa tabii ki kullanmayabilirsiniz. Ben çocukların da bazıları arkadaşlar üzümlü, kayısılı hiç yemiyor. Onlara da ayırıyorum boş buğdayla sevgili izleyicilerim. O şekilde de hani yapabilirsiniz. Şimdi kırmış olduğum fındığımı ekleyeceğim.
Birazını şöyle kasemin üzerine süslemek için bırakacağım ve gerisinin hepsini ekleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşuremiz bu şekilde çok güzel oldu. Rabbim bütün herkesin aşure ayını yapmış olduğu aşurelerini kabul etsin inşallah. Şimdi cevizim var arkadaşlar. Bundan da biraz bırakacağım ki tabakların üzerine süslemek için. Bu da yeterli. En son olarak da şekerimizi ilave edeceğiz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız şekersiz seviyor. Tabi şekersiz yemek isteyen de kendine ayrı bir küçük tencereye şekersiz ayırabilir arkadaşlar. Bakın aşuremizin güzelliğine. O kadar güzel oldu ki de mübarek bereket ayı muhteşem oldu arkadaşlar. Her evde kaynaması gereken bir nimet yani. Aşure kaynayan ev arkadaşlar, duymuşsunuzdur belki hepiniz. Bereket yağarmış, rahmet yağarmış arkadaşlar. İnşallah hepinizin evine de bereket, Rabbimin rahmeti yağar. Bereketlenir inşallah evlerimiz. Şifa olur yiyenlere, izleyenlere, herkese de şifa olur inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir beş on dakika daha kaynatacağım. Ondan sonra da şekerimi ekleyeceğim ve son olarak kapatacağım altını inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, aşuremin altını kapattım. Gördüğünüz gibi aşurem artık yenilmeye hazır. Kıvamı da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Koyu isterseniz suyunu az koyabilirsiniz. Daha katı içmek isteyenler var. Sütlaç gibi yemeği sevenler var. Artık onlar hep sizin arzunuza bağlı sevgili izleyicilerim. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben şekerimi attım, tadına baktım. Şekerini de ayarladım. Artık içmeye hazır. Şekeri içine koyacağınız ne varsa, ne istiyorsanız arzunuza bağlı sevgili arkadaşlarım. Şimdi şuraya tabağıma da aldım ben. Sunum tabağıma, onu da göstereyim sizlere bu şekilde.
Arkadaşlar böyle aşurelerimi de koydum tabağıma gördüğünüz gibi. Üzerini süslemek için de tekrardan böyle fındık ayırmıştım zaten içine atarken. Fındık, ceviz, böyle istediğinizi artık evinizde ne varsa bu şekilde ekleyebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.